Selamlar herkese. Yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bunu söylemeyi bile çok özlemişim gerçekten. Çünkü ben tam üç haftadır video yüklemiyorum. Benim için uzun bir süre. Çünkü daha önce hiç bu kadar uzun video yüklememezlik yapmamıştım. En son beş Mart'ta yüklemiştim ve bugün yirmi beş Mart. Neden video yüklemedim? Bu videoyu aslında bunun için çekiyorum. Normalde başka bir videonun içinde, yani bir vlogun içinde konuşacaktım bu üç haftalık sürecimi. Ama çok uzun olacağını düşündüm ve hani vlogun içeriği farklı olacaktı muhtemelen ve birden bu konuya giriş yapmak istemedim açıkçası. O yüzden bu videoyu ayrı olarak çekmek istedim ve birazcık da konuşmaya ihtiyacım olduğunu düşünüyorum ki var zaten. Ee, nasıl giriş yapacağım, nereden başlayacağım hiç bilmiyorum. Söylemek istediğim çok fazla şey var. Çok doğaçlama takılacağım. Şimdi ben Ekim ayından beri video yüklüyorum. Ama e, YouTube'a başlamak benim için yeni bir heves değildi işte. E- Ekim ayından birkaç ay önce düşündüm falan değildi. Ben lise yıllarından beri video çekmeyi çok seviyordum. YouTuber olacağım diye geziyordum okulda. Arkadaşlarımın telefonundan, kendi telefonumdan sürekli gerçekten vlog çekiyordum. İşte alıyordum kamerayı. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz falan diye bir şeyler konuşuyordum kendimce ve bütün arkadaşlarım bunu biliyorlar. Yani o zamanlar aslında ailem çok bilmiyordu. Ama lisedeki bütün arkadaşlarım bilir yani bunu. Hepsinin telefonunu işgal etmişimdir bu şekilde. Ve beni çok destekliyorlardı ama ben o zamanlar başlamıyordum. Bunda yaşadığım şehrin etkisi çok büyüktü. İşte Giresunluyum ben ve şey diyordum. Ya Giresun küçük şehir, hani ne yapabilirim? En fazla ne çekebilirim? İçeriğim çok kısıtlı olur diye düşünüyordum. Bu yüzden hep erteliyordum üniversiteye gidince diye. E, üniversiteye gittim. altı ay falan kaldım mı? Hatırlamıyorum kaç ay olduğunu. O süreçte de o kadar yoğun bir tempom vardı ki aklıma YouTube gelmiyordu, video çekme fikri. Hani aklımda var ama bir türlü icraat yok. Konuşamıyorum. <laughs> Bir türlü harekete geçemiyordum. Daha sonra işte karantinadan sonra buraya gelince falan artık Ekim ayında başladım. Ee, benim için çok güzel bir şey video çekmek, video editlemek, vlog çekmek özellikle. Çok sevdiğim bir şey. Çok sevmeye de devam edeceğim bir şey zaten. Bırakmayı hiç düşünmedim. Ama e, kendime bir es vermek istedim. Yani bir süre çekmeyeyim dedim. Bu aslında benim için bir haftalık bir süreç olacaktı ama üç hafta gibi uzun bir süreye yayıldı. Çekmemek isteme nedenim. Ben gerçekten konuşamıyorum bu videoda. O kadar konuşmayı, video çekmeyi unutmuşum ki aşırı heyecanlıyım şu anda.
<sighs> Çekmemek isteme sebebim, ben vlog çekmeyi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Bir yere gideyim, bir şey yapayım, yaptığım şeyleri çekeyim. Hareketli bir şeyler çekeyim istiyorum. Bir şeyler göstereyim, bir şeyler anlatayım. Bunu yapmayı çok seviyorum. Ama benim son zamanlardaki videolarım biraz şeye dönmüştü. Ben artık vlog çekemiyorum. İşte sürekli bu şekilde oturarak bir şey anlattığım videolar çekiyorum. Ve benim asıl istediğim şey bu değildi. Çektiğim videoları hiçbir zaman çekmiş olmak için, o gün video yüklemiş olmak için çekmedim. Gerçekten hepsi benim işime yaradığı için sizin de işinize, başkalarının da işine yarayacağını düşündüğüm videolardı. Mesela yüz temizleme cihazı inceleme çektim. Kendim almadan önce de aldıktan sonra da izledim videoları. Şeffaf plakla ilgili video çektim. Doktorum bana plak verdiği gün bütün şeffaf plak videolarını izledim. Ee, Instax'la ilgili en son video çektim. Kamerayı aldığım zaman sipariş etmeden önce sürekli videolarını izledim. Yani bunlar benim gerçekten işime yarayan şeylerdi. O yüzden ben de çektim bunları. Hiçbir videomu çektiğim için pişman değilim. Ama dediğim gibi asıl istediğim şey benim vlog çekmek. Hani ben sürekli oturarak bir şeyler anlatmak istemiyorum. Bu beni heyecanlandıran kısmı değil aslında YouTube'un. Yani çekmeye devam edeceğim tabii ki bunları da. İleride yine bir gün kullandığım işime yarayan bir şey olursa anlatacağım. Çünkü yani birimize yararlı olacaksa bir şey neden yapmayalım? Ama benim asıl istediğim kısım bu olmadığı için bakın şurada şu küçük bir defter var. Bu defterin sayfalarında aklımdaki video fikirleri yazılı. Ee, bu videoların bazılarını Giresun'da evet çekebilirim. Ama birçoğu İstanbul'da çekersem daha güzel olacak şeyler ya da zaten direkt İstanbul'da çekebileceğim şeyler. O yüzden dedim ki hani bir tamam dur, biraz ara ver. Çünkü ben bu şekilde vlog çekemedikçe aslında birazcık mutsuz hissetmeye başladım kendimi. Çünkü istediğim içeriği atamıyordum ve bu şekilde oturup bir şey anlattığım videolarda da kendimi ne derece ifade edebilirim gerçekten, ne derece karşı tarafa geçebilirim onu da bilmiyordum ve son zamanlarda Giresun e, çok yüksek riskli bölgede. Hatta geçen hafta en son ikinci sıradaydık o korona sıralamasında. O yüzden ayrı bir tedirginim ve hani dışarı daha seyrek çıkmaya başladım. Arkadaşlarımla daha az buluşmaya başlamıştım. Yani elimde gerçekten çekebileceğim bir şey yoktu. Tutup gidebilirim e, Giresun'a, bir şeyler çekebilirim. Ama korkuyorum çünkü yani aile apartmanında yaşıyoruz biz ve dedemle babaannem de var bu binada. Yaşlılar, hastalar, hani bir şey olursa virüs bulaşması durumunda Allah korusun yani kurtuluş olur mu bilemiyorum. O yüzden tedirgin oluyorum. Sonuçta kaç kişi yaşıyoruz, başka insanlarla da temasta bulunuyoruz. Hani bir kişi yüzünden bir sürü kişi zarar görebilir. O yüzden korkuyorum. Ve Son zamanlarda böyle okuluma çok fazla odaklanamıyordum, derslere odaklanamıyordum. Böyle bir bunalım halindeydim aslında. O yüzden dedim tamam bir hafta çekme yani, biraz dinlen, kendine gel diye. O bir hafta boyunca bir şey yaptım mı derseniz hiçbir şey yapmadım. Yattım sadece ama en azından e, işte ne video çekeceğim, işte bu videom beğenilir mi gibi kafamı yoran şeyler olmadı. Kafamı yoran düşüncelerim olmadı. Sonra bir hafta geçti. E, dedim tamam artık hani çekebilirim, daha iyi hissediyorum falan diye. O arada yapmam gereken şeyleri yapmıştım zaten okulla ilgili. Tam ben hani birkaç gün sonra artık video çekmeye başlayacaktım. E, çok ani bir şekilde e, dedemi kaybettik. Kalp krizi sonucu. Ve yani çok derinden etkiledi hepimizi de. Hiç beklemiyorduk. Ee, yani o dönem psikolojimiz zaten çok kötüydü. Anneannemler falan geldi. Onların yanındaydık zaten. Anneannemlerle kaldık bir hafta boyunca. Benim o arada sınavım vardı. Geldim, sınavıma girdim. Hiç çalışmadan girdim. Zaten yetiştiremedim de. Ve hani e, bir şekilde birileri güçlü durmak zorundadır, teselli etmek <laughs> zorundadır ya. Ben biraz anneme karşı o olmuştum aslında. Hani annem üzülmesin, daha iyi hissetsin diye. Çünkü yani ne kadar zor bir şey olduğunu biliyorum. Annemi çok iyi anlayabildiğim için çok zor bir süreçti aslında. Şu an hani güldüğüme bakmayın. Gerçekten çok zordu ve kalp krizinden hiç beklenmedik bir anda ikinci defa bir sevdiğimi kaybettim. Ve hani ikisi de o kadar canımdan insanlar ki daha iki sene önceki bir ölümü atlatamamışken tekrar aynı şeyi yaşamak, aynı senaryoların gözümün önünden geçmesi yani çok hani çok kötüydü. Ve <sighs> bilmiyorum böyle şeyleri burada konuşmaya ne kadar hazırım ama iki senedir özellikle ben zaten bütün ailemi hani çok severim. Akrabalarım, birinci dereceden akrabalarımı çok severim. Ama iki senedir bende dedelerimin yeri çok ayrıydı. O yüzden <laughs> şimdi ben böyle bir kaybın olması çok çok kötü etkiledi. Hala geçti mi? Acı hiçbir zaman geçmiyor. Ama hayat devam ediyor. Bu benim en sevmediğim kalıptır. Hayat devam ediyor. Ben bir ara böyle insanlar bana hayat devam ediyor deyince o insandan soğuyordum. Çünkü yani o hayatın nasıl devam ettiğini bilmiyorsun. Ama işte teselli vermek için bana sürekli bunu diyorlardı ve ben gerçekten çok sinirleniyordum artık. Her ne kadar sinirlensem ve sevmesem de bu bir gerçek, yani yaşamaya <laughs> devam etmek zorundayız. O yüzden <sighs> Zamanla herkes daha iyi olacak diye düşünüyorum. Ama yani zamansız ölümler her zaman <laughs> çok daha kötü oluyor. Ben bunu öğrendim yani artık. Ee, daha fazla bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Bu bile benim YouTube gibi bir platformda bunları söylemem çok fazla diye düşünüyorum. Henüz bu kadar hazır mıyım bilmiyorum. Ee, yani böyleydi. Hani bu geldi başımıza. O hafta dediğim gibi zaten kötüydük. Yani kimin aklına gelir YouTube? Aklında bile yoktu. Ama o aralıkta, o iki hafta boyunca güzel olan bir şey oldu. beş yüz aboneye ulaştım. O yüzden çok mutluyum. Buradan herkese, videomu izleyen, abone olan olmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beni bu e, abone sayımın az da olsa, yani az miktarda artıyor ama benim için gerçekten <laughs> çok büyük bir artış bunlar. E, bir abonelerimin artışı, videolarımın izlenmeye devam etmesi beni gerçekten çok mutlu etti. Hani motive eden şeylerden en büyüğü zaten bu yani. O yüzden çok mutluyum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Burası benim çok sevdiğim bir yer. Video çekmek çok sevdiğim bir şey. O yüzden yani gerçekten çok teşekkür ediyorum. Beni ne kadar mutlu ettiğinizi tahmin bile edemezsiniz yani. Ee, <laughs> çok mutluyum. Ve video çekmeyi o kadar özledim ki. Bu son birkaç gündür de işte cenazeden dolayı ister istemez sürekli birileriyle hani aynı ortamdaydık ve bilemiyoruz kimde virüs var kimde yok. O yüzden dedim birkaç gün hani dışarı çıkmayayım evde. Belki bir belirtim falan olur diye. Bir şey de olmadı. Yani virüs falan yok diye düşünüyorum. Böyle bir süreçti. Benim için zor bir süreçti. Ben çok konuşmuşum şu an. Bu kadar konuşacağımı asla tahmin etmezdim. İyi ki bir vlogun içine almamışım bu videoyu yani. Ee, benim için gerçekten zor bir süreçti. Umarım bundan sonra hepimiz adına güzel şeyler olur. Çünkü hepimizin buna çok ihtiyacı var. Ben video çekmeye tabii ki devam edeceğim. İstediğim kadar vlog çekemesem de, istediğim içeriklerin hepsini şu anda çekemesem de e, gerçekten çekmek istediğim şeyleri, işinize yarayacağını düşündüğüm şeyleri çekmeye devam edeceğim. Umarım bir an önce <laughs> okullar açılır, İstanbul'a döneriz ve istediğim videoları çekebilirim. Ya arkadaşlar, Refik Anadolu'nun sergisi var ya. Ben dedim ki bizim Nisan ayında Spring Break'imiz var. Acaba dedim o zaman İstanbul'a gitsem de orada vlog mu çeksem dedim. Hani sırf Onun vlogunu çekebilmek için İstanbul'a gitmeyi düşündüm. Shein diye bir site var. Acaba dedim oradan alışveriş yapsam dedim, yurt dışı alışverişim diye vlog çekerim dedim. Zaten kıyafetlerini beğendiğim bir siteydi. Bana farklı bir içerik olur dedim. Gerçekten video çekmek için hani o kadar sınırlarımı zorluyorum ki ama korona yüzünden tamamen kısıtlanıyorum. Ama bu duruma artık isyan etmeyeceğim. Yani hayatımdaki hiçbir şeye, hiçbir şeye isyan etmemek istiyorum aslında ama bazen çok mümkün olmuyor açıkçası ama e, YouTube benim için güzel gidiyor. üç hafta video çekmediğim süre boyunca gerçekten çok özledim video çekmeyi. Şu an video çektiğim için çok mutluyum. Ee, çok konuştum. Yani elle tutulur bir şey yok aslında <laughs> söylediklerimde ama kaç dakika olmuş. O yüzden çok uzatmak istemiyorum. Yeni videolarda umarım gerçekten görüşeceğiz. Çünkü burayı çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Sizin desteğinizi çok seviyorum. Aa, şunu söylemeyi unuttum. Bunu da söyleyeceğim. Umarım izlersiniz buraları. Ben e, YouTube'a başladığımdan beri hiç tanımadığım insanlardan, e, senelerce aynı şehirde olduğum ama hiç iletişime geçmediğim insanlardan bile o kadar güzel geri dönüşler aldım ki. Hani bu geri dönüşler beni aşırı aşırı mutlu ediyordu. O yüzden hepiniz iyi ki, iyi ki, iyi ki varsınız diyorum. Çok konuştum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.